Bizi yavaşça öldürüyorlar. Bu birinci episodumuz olacak ve bugün Doritos'la ilgili konuşacağız. Yavaşça bizim sağlığımızı gerçekten mahvediyorlar. Bu videoların amacı yemeklerin içindeki sağlıksız içerikleri göstermek size ve sağlıklı alternatif yemekler sunmak size. Gördüğünüz içerikler listesi çok kötü arkadaşlar. Klasik Doritos'ta sarı renklendirici, kırmızı renklendirici ve tohum yağları var. Mavi renkte Blue Ranch dediğimiz Doritos'ta mavi renklendirici de var. Sadece bu içerikleri konuşacağım bu videoda ama listeye kendiniz bakabilirsiniz. Aşırı kötü, çok fazla zararlı madde var. İlk önce kırmızı renklendiriciyle başlıyoruz. Kırmızı renklendiricinin üstüne çok çalışmalar oldu ve A D H D ve hiperaktivite disorderları sebep oluyormuş çocuklarda. Bunların üzerinde de potansiyel bir karsinojen olarak algılanmıştır. O da işte kanser riskini arttırıyor. Karsinojenler kansere sebep oluyor. Sarı renklendiriciler de aynı şekilde hiperaktiviteye sebep oluyor çocuklarda ve mavi renklendiricilerde nörotoksisite ve beyin tümörlerine sebep oluyormuş. Yani beynini mahvediyorlar. Mükemmel. Tohum yağları da kalp hastalıklara ve metabolik hastalıklara sebep oluyormuş. Yani metabolizmanı yavaşlatıyor. Bunun üstüne de omega altı seviyeleri çok yüksek. Bu da kronik enflamasyona sebep oluyor vücutta. Yani ben küçükken o kadar bunları tükettim ki ve yemin ediyorum size beynim düşünemiyordu. Düz düşünemiyordum yani. Ve durduktan beri kaç senedir tüketmiyorum bu gıdaları artık. Gerçekten daha düz düşünebiliyorum, daha mantıklı düşünebiliyorum. İnsanlar bunları duymak istemiyor, kimse duymuyor, anlamıyorlar bunları ama ben burada size bunları söylemek için buradayım. Şimdi sağlıklı alternatifime geçiyoruz ve o da pişmiş meyveler oluyor. Mesela muz cipsi olabilir, yoksa elma cipsi olabilir. Bunlar gene şeker içerir ama en azından Doritos ve öbür tür cipsten, paketli gıdalardan bir milyon kat iyiler. Bunların çoğu da avokado yağı ya da kokonat yağıyla pişiriliyor ve bunlar da işte tohum yağlarından bin kat. Hani kokonat yağı ve avokado yağı yani tohum yağından daha iyi çünkü hani tohum yağını araba motorunun için yapmışlar. Yani hani araba motorlarını yağlamak için, tük-, insanların tüketmesi için değil. Ve bunun üstüne de yetmiş beş tane yapay içerik tüketeceğine en azından natürel bir meyvanın içeriklerini de tüketiyorsun. Onun sağlıklı içeriklerini de tüketmiş oluyorsun. Neyse işte öyle ilk videom bu seride. Bir dahakine görüşürüz. Her hafta, e, bunlardan bir tane yapmaya çalışacağım.